Ahmet Arpat, aslında e, haber ilk duyulduğu andan itibaren biraz farklı bilgiler geliyordu ve başta bir erişim engeli uygulandığına yönelik bilgiler yoktu. Ama biraz önce Erişim Sağlayıcıları Birliği, ki bu birlik e, internet sitelerine erişimle ilgili mahkemelerden çıkan bütün kararları uygulamakla yükümlü, bir açıklama yaptı. Twitter, sosyal paylaşım sitesi Twitter'la video paylaşım sitesi YouTube'a erişimin engellendiğini duyurdu mahkeme kararı doğrultusunda. Mahkeme kararının e, sebebi de Şehit Cumhuriyet Savcısı Mehmet Selim Kiraz'ın rehin alınması görüntülerinin yayınlanması. E, olay bu şekilde gerçekleşti. En baştan alıp e, süreci aktarmamız gerekirse e, Cumhuriyet Savcısı Mehmet Selim Kiraz'ın rehin alınmasıyla ilgili görüntülerin e, sosyal medyada, internette farklı e, mecralarda yayınlanması üzerine geçtiğimiz hafta üç Nisan Cuma günü itibariyle bir mahkeme kararı Erişim Sağlayıcıları Birliği'ne e, ulaştırıldı. E, söz konusu karar, özellikle vurgulayalım, tamamen erişime engellenme yönünde değil, sadece e, savcıyla ilgili görüntülerin yayınlandığı içeriğin çıkartılması yönündeydi. Bu ilk karar aslında sosyal e, paylaşım siteleri tarafından uygulandı. Ancak kararın uygulanmasının ardından aynı görüntüler başka adreslerden, başka noktalardan tekrar yüklendi. Bunun üzerine aynı mahkeme bu sabah yeni bir karar aldı. İstanbul'da e, alınan, İstanbul mahkemelerinin aldığı bu karar e, Erişim Sağlayıcıları Birliği'ne tekrar iletildi. Erişim Sağlayıcıları Birliği içeriğin dört saat içerisinde çıkarılması için, aksi takdirde bir e, siteye erişim engeli konulacağını bildiren e, yazıyı e, bu sitelere iletti. Başlangıçta bu sitelerin yöneticilerinden gelen açıklamada dört saatlik sürenin içeriğin çıkarılması için yeterli olduğu yönündeydi. Ancak e, Facebook ve diğer e, paylaşım siteleri bu içeriği çıkarsa da Twitter ve YouTube e, verilen sürede bunu çıkaramadığı için erişim engeli kararı uygulandı. E, mahkeme kararını bir kez daha hatırlatmamız gerekirse Şehit Cumhuriyet Savcısı Mehmet Selim Kiraz'ın rehin alınması görüntülerinin yayınlandığı e, sosyal paylaşım sitelerinden ve diğer sitelerden e, bu içeriklerin çıkartılması yönündeydi. İçeriğin çıkartılmaması halinde bir erişim engeli mahkeme kararında söz konusuydu. İşte dört saatlik sürede Twitter ve YouTube bu içeriği çıkarmadığı için e, erişim engeli geldi. Ancak içeriğin çıkarılmasının ardından yeniden e, erişime açılmaları söz konusu olacak.